Lozan tacı Müslümana şapka mı oldu? Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Numan Kurtulmuş Lozan ile ilgili sözleri, Kemalizmle aynı söylem değil midir? Milliyetçi muhafazakarı temsil eden bir partinin seçtiği Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı'nın dil, din ve tarih şuurunda daha fazla hassasiyet göstermesi gerekmez mi? Ayrıca Numan Kurtulmuş, Osmanlı ulemasından alim, müderris, bir dönem bütün Müslümanların başucu kitabı özelliğini taşıyan Amentü Şerhi'nin yazarı Numan Kurtulmuş hocamızın da torunu. Lozan'la ilgili mesaj, hak ve hakikatten kaçıştır. Gerçek tarihle buluşmak istememektir. Sosyal medyadan paylaştığı mesajında Kurtulmuş, şunları kaydetti. Meclisimiz, Lozan Barış Antlaşması'nı kabul ederek, aziz milletimizin tam bağımsızlığını ve milli mücadelenin zaferle taçlandığını tüm dünyaya ilan etmiştir. Lozan Barış Antlaşması ile elde ettiğimiz hakları kararlılıkla savunurken, bu cümlelere yer veriyor. Batı'ya tam esarete, tam bağımsızlık, tam hezimeti ilan ettiğimiz dünyaya Lozan'ı zaferle taçlandıran ifadesini beyan ediyor. Numan Kurtulmuş, zihnini, yalan söyleyen resmi tarih çöplüğünden kurtarması gerekiyor, yoksa vatan millet, ümmet düşmanlarıyla aynı tarihi düşünceyi taşır. Şimdi başta inkılap tarihçilerimiz olmak üzere, yeri gelmişken söyleyelim, böyle bir tarihçilik türünün bugünkü dünyada karşılığı yok. Tarihçilerimizin artık Lozan konusunda kem küm etmeden konuşmaları ve millete hakikati kıvırmadan söylemeleri gerekiyor. Lozan'da verdi, kabul etti, feragat etti, vazgeçti sözleri hep Türkiye için kullanılır. Toprak veren biz, toprak dediysem içinde Mısır ve Sudan gibi ülkeler var. Feragat eden biz, vazgeçen biz, mesela Kıbrıs, kabul eden, ettirilen taraf biz, devamlı veren taraf biz isek Lozan'da ne tür bir zaferden bahsedebiliriz ki? Lozan'da, sanki savaştan biz mağlup çıkmışız gibi, burnumuzun dibindeki adaları binlerce kilometre uzaklıktaki devletlere teslim etmişiz. Gözle görünen mesafedeki adaları Yunan'a bırakmışsınız. Sonra da Lozan zafer. Lozan, Türkiye'nin resmen Osmanlı'dan ve dolayısıyla İslam kültüründen kopması ve Batı'ya teslim olup bağımlı hale gelmesinin bir başka adıdır. Lozan'la kendi medeniyetimizi, ruh köklerimizi inkar eder hale geldik, getirildik. Lozan'daki konferans Osmanlı topraklarının bölüşülmesi için toplandı ve Osmanlı topraklarının beşte dördünün tapusu orada el değiştirdi. Mesela Lozan'a kadar Mısır ve Sudan bizimdi.
bin dokuz yüz yirmi üçte kurulmuş bir devlet düşüncesi yerleştirildi. Öncesi inkar edildi, başsız insan yaşayamazken, Peygamberimizin vefatında bile definden önce baş, halife seçilirken, ümmetin başsız kalma günü hala hilafetin kaldırılması adı altında kutlanıyor. Her türlü rezillikleri yaptığı halde Hristiyan dünyası başsız kalmasın diye papalar, patrikler hep var. doksanlık olsalar dahi var. Ya bizde? Ümmet kelimesine bile tahammül yok. Lozan'a giderken biz altı yüz yıllık bir çınarı söktük de gittik, bilmeyenler öğrensin. Burada ince bir oyun oynandı, İngilizler de tabii keyifle seyrettiler. Tıpkı hilafetin kaldırıldığını seyrettikleri ve hilafet kaldırılmadan Lozan'ı onaylamadıkları gibi. Lozan'da kim kaybetmiştir? İngiltere, Fransa, İtalya ve Yunanistan kaybetmediğine göre bir kaybeden Türk tarafıdır. Lozan, Türkiye'nin resmen Osmanlı'dan ve dolayısıyla İslam kültüründen bağımsızlaşması, kopması ve Batı'ya bağımlı hale gelmesinin bir başka adıdır. Ülkenin, kendi iddialarından vazgeçerek Batı'ya teslim olması ile sonuçlandı. İşte Lozan, bu teslimiyetin, dolayısıyla yenilginin resmen tescil edilmesidir. Tabulaştırma ve Kemalizme gittiğimizin bir başka örneği de Mustafa Kemal'in Kastamonu'ya gelişleri, şapka ve kıyafet inkılabının doksan dokuzuncu yıl dönümünün coşkuyla kutlanması. Bir şahsın her gittiği, uğradığı yere, gezdiği muhite, oturduğu sandalyeye, koltuğa, içtiği içkiye, kendisinin kullandıkları eşyaya varıncaya kadar kutsiyet izafe etmek, putperestliktir. Yapılan programın haber bültenlerinden bir paragraf vereyim. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Kastamonu'ya gelişleri, şapka ve kıyafet inkılabının doksan dokuzuncu yıl dönümü dolayısıyla düzenlenen kortej yürüyüşü, çelenk sunma töreni, Atatürk'ün Kastamonu ziyareti ve eski Kastamonu fotoğrafları sergisi açılışı Sayın Valizimiz Meftun Dallı ve il protokolünün katılımıyla gerçekleştirildi. Vali Meftun Dallı, Belediye Başkanı Hasan Baltacı, Şapka Seven Cumhuriyet Kadınları Topluluğu, il protokolü, öğrenciler ve vatandaşların katılımı ile Olukbaşı mevkiinden başlayan yürüyüş, Kastamonu Cumhuriyet Meydanı'nda sonlandı. Orhan Şaik Gökyay İlkokulu öğrencilerinin halk oyunları gösterisi sergilemesi ile ortaya renkli görüntüler çıkarken sonrasında ise İl Kültür Turizm Müdürlüğü tarafından hazırlanan Atatürk'ün Kastamonu ziyareti ve eski Kastamonu fotoğrafları sergisinin açılış kurdelesi kesildi. Atatürk, Cumhuriyet'in kuruluşundan sonra Kastamonu'ya bir gezi düzenlemiş ve şapka ve kıyafet inkılabını da bu gezi esnasında, sadece kıyafet ve şapka inkılabı değil, hayatın hemen hemen her alanında ticaretinden ziraatine varıncaya kadar her konuda yeni bir takım fikirlerini burada açıklamış.
Türk milletinin kendi dilinden, kültüründen, örf ve annesinden çıkarılıp, harf inkılabıyla geçmişiyle irtibatının kesildiği Kur'an-ı Kerim'i okumanın ve okutmanın suç sayıldığı, kendi eğitim ve öğretim hakkının elinden alındığı, şapka giymemenin suç ve ölüm cezası sayıldığı günler, bu milletin milli günü olmaz, olamaz. Zulüm günlerinde törenler yapılmaz, yapılamaz, kutlanamaz. Şapka gibi batı tarzı kıyafetleri giymek istemeyen bir halkın, sırf bu sebeple idam edilmesi dünya tarihinde benzeri görülmemiş bir zulümdür. Şapka kanununun hala yürürlükte olduğunu bilelim. Başta İskilipli Atıf Hoca olmak üzere idam edilenlerden özür dilenmesi şarttır. Şapka takmadığı için idam cezasının verilmesinin savunulacak bir tarafı yoktur. Bu milletin temsilcileri, yaptıkları bu tören amellerinden, verdikleri mesajlarından, yalan söyleyen resmi tarih meddahlığından dolayı çok zor hesap vereceklerdir.